Fekulibet, kalbolunmuş, döndürülmüş. El hemzetü, müeyminin hemzesi haen ha'ya döndürülmüş. Ama mana olarak ne demeye geliyor? Emin. Yani güvenilen, eman sahibi, efendim manasına geliyor. Allah-u Teala hakkında emin ismi varit olmuş. Yani onu kullanmak caiz oluyor zaten. Ve kad kıyle denildi ki inne kavlehum, insanların sözü fit duayı, duada amine. Fatiha'dan sonra amin diyoruz, her yerde amin diyoruz ya. Bu amin, bazı kıraatlerde amin, bazı kıraatlarda emin. Bu durumda efendim istecip, kabul et manasına geliyor. Hasan-ı Basri öyle mana vermiş. Denildi ki innehu, bu amin de nedir? İsmün min esmâillâhi Teala. Allah Teala'nın isimlerinden bir isimdir. Amin de Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Hadis-i şerifte var. Amin hâtemu rabbil âlemin alâ lisâni ibâdil müminin. Ruhul Furkan'da ilk ciltte bunu yazmıştık. Efendi Hazretlerimizle beraber. Amin nedir? Mümin kulların dilinde Allah Teala'nın mühür ve damgasıdır. Çünkü amin denmeyen dua kabul olunmaz. Bir sahabeden biri dua yapıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun duasına şahit oldu. Yanında da birine buyurdu ki, onun duasını da kesmedi. Evcebe in hateme. Şimdi bu dua ne demek? Allah'a arzuhal vermek demek. Hacetlerini, ihtiyaçlarını sunmak demek. Yani nasıl ki bir kaymakama, valiye, başvekile mektup, dilekçe yazıyorsun. Bunun sonuna imza atmazsan bu dilekçe kabul olur mu? Olmaz. Onun için buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, evcebe, bu kul duasının kabulünü vacip etti kendine, yani kesinleştirdi kabulünü. Ama bir şartla. İn hateme, eğer sonunda mühürünü vurabilirse. Yani orada sonra ne oldu onu şimdi bir şey konuşmayayım. Belki o amin demeyi unuttu. Mesele o değil. Belki sonradan ona o zat öbür dedi ki sen amin de ki kabul olmasın. Evcebe in hateme. Ama dua ettin, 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 ettin. Sonunda amin demedin. Kabul olmaz. Onun için o Allah'ın mührüdür. Mümin kullarının lisanıyla. O aminin de emin manasında, yani çekmeden emin olarak okunduğu da rivayetler arasında.